Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı iki tane mega altın, bir tane de her yönde deneyelim dedik. Toplam 300 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak? Önce kartlarımızı bir ayıralım. Yaklaşalım sayın kameramancı arkadaş. Evet. Mega altın kartımızdan başlayalım. Kazanan numaraları bir açalım. 11, 22, 9, 18, 1 ve 7 numaralarımız. Başlayalım. 2, 26, 20, 27 ve 8. Yukarıda 7'miz var. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. 10, 9'umuz var. 12, 11 var. Hep birer sayıyla. 14, 6, 19, 6, 7, 19, 18. Öyle bir şey yok. Bu sırada boş. Üçüncü sıraya bakalım. 3, 23, 22 var. Şaşırdık mı? Yok. 13, 4 ve 17. 18 var. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. 5, 30, 24, 28 ve son numaramız 15. Maalesef rakamlardan herhangi bir sayıyı denk getiremedik. Bonuslara bakalım. Bakalım burada bir şey var mı? Araba, yıldız, taç ve kolye. Maalesef mega altın kartımızın ilki boş. İkincisine bakalım. Bakalım bundan ikramiye çıkarabilecek miyiz? Kazanan numaraları bir açalım. 14, 22, 15, 18, 3 ve 8 numaralarımız. Buradan açmaya başlayalım. 1, 21, 30, 29, 11. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. 16, yukarıda 15'imiz var. 27, 5, 23 ve 10. Bu sıra da boş. Üçüncü sıraya bakalım. 17, 6, 28, 20 ve 12. Sırada boş. Son sıraya bakalım. 23, bir daha 23. 13, 14'ümüz, 15'imiz var. 2, 3'ümüz var. 24. Son sayımız da 19. Rakamlarda yine bir şey yok. Bonuslara bakalım. Evet. Kasa. Evet. Burada bir para destesi gördüm. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar. 500 TL para destesinden ikramiye çıkardık. Sonuncuya bakalım. Kedi. Güzel. Son anda mega yüzümüze güldü. 500 TL ikramiye çıkardık para destesinden. Darısı her yönenin başına. Bakalım bundan ikramiye çıkarabilecek miyiz? Yukarıdan ilk sırayı açalım. Pusula, tavşan, pusula. Ah, şurada bir pusula daha olsa 8 trilyon cepte. İkinci sıraya bakalım. Tavşan, kolye ve kolye. Son sırada bir şey gelir mi? Kolye, tavşan ve yıldız. Maalesef her yönde kazan kartımız boş. Mega altınımızın biri de boş. Ama bir tanesinden para destesi son anda geldi. Evet, 300 TL vermiştik. 200 TL kâra çıktık. Bugünün bize dönüşü bu şekilde oldu. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.